Evet arkadaşlar, dünya her an savaş halinde. Yani belki dünyanın kurulduğu ilk günden beri böyle. Yani o ilkel kabileler arasında dahi işte güç birliği, arazi anlaşmazlığı veya diyelim ki ne bir şeyleri hükmetme çabaları günümüzde işte dünya 8 milyara ulaşmış. Efendim ülkelerin sınırları var. Belirli bir ekonomiye ulaşmışlar, belirli bir teknolojiye ulaşmışlar. Efendim işte kültür seviyesi yükselmiş, belirli bir medeniyete ulaşmış değil. Yine aynı. Yani ilk ilkel çağdaki insan neyse 2025 işte 2026'ya girmişiz. Yani bugünlerde de aynı. Benim senin toprağında gözüm var, senin ekonominde gözüm var, senin insanında gözüm var. Ben hükmedeceğim, benim ırkım kuvvetli, benim milletim kuvvetli, hep bu. Yani düşünün işte aç milletler var, fakirler var, fukaralar var, depremler oluyor, efendim afetler oluyor falan. Yani o silahlanmaya harcadığımız paranın onda birini bunlara harcasak dünyada aç insan kalmaz arkadaşlar. Yani ne vahşi bir dünyada yaşıyoruz ya. Yani geldik gidiyoruz, doğduğumuzda günden beri hep savaşın içerisinde, etrafımız hep savaş. Yani dedemiz savaşta efendim şehit olmuş. Efendim komşumuz efendim askere gitmiş, şehit olmuş. Akşam haberler açıyorsun, akşam şehitlerimiz var. Yarın yine olacak. Ne biçim bir dünya arkadaşım ya. Yani bakıyorsun bir de böyle gizli savaşlar var. Yani diyorsun işte reisin helikopteri düşüyor. Azerbaycan'dan İran'a giderken hemen yorumcular güzel konuşuyor. İşte reisin uçağı 50 yıllıkmış, 60 yıllıkmış da teknolojisi düşükmüş de ondan düşmüş. Ya Libya uçağı niye düştü? Dünyanın en son teknolojik uçağı Falcon, Fransız. Yani iş adamlarının kullandığı jet. Ya diyor uçağın motoru dursa, stop etse efendim o diyor rahatlıkla planör gibi inebilir. O nasıl düşüyor? Ya demek ki isterlerse düşürüyorlar arkadaşım. Yani Ziyaül Hak'ın uçağı düşmedi mi? Yani bizim C4 düşmedi mi arkadaşım? Yani bunun gibi isterse düşürüyorlar. Zaten hani bu bir gerçek, ABD'de bir yasa var. Diyor ki ürettiğin diyor efendim silahlara, araçlara, gereçlere çip koyacaksın. Yani onu tutup dünyanın öbür ucuna da satsa ABD'nin kontrolü altında. Yani istediği zaman onu istediği yerde düşürebilir. Yani o biliyorsunuz Malezya uçağı kayboldu gitti.
Yani bırakın kara kutuyu, uçağın parçasının nerede olduğunu bulamadılar. Yani bunun gibi biz duyduklarımızı konuşuyoruz. Bizim duymadığımız, bilmediğimiz neçe olaylar oluyor arkadaşım. Yani oluyor mu oluyor. Ney bu? İşte efendim Akdeniz'deki efendim gaz pozisyonu. İşte Karadeniz'deki efendim petrol konusu. Efendim işte bizim Libya'yla deniz anlaşmamız. Efendim işte İsrail'in efendim Gazze'deki hükümranlığı falan gibi. Veya efendim Suriye konusu, Somali konusu, buna benzer birçok olay. İşte Azerbaycan konusu, Karabağ konusu. Efendim biz tabii bunları konuşurken Uzak Doğu'da Doğu Türkistan'ı hiç konuşamıyoruz. Kırım'ı, Çeçenistan'ı hiç konuşamıyoruz. Veya diyelim ki Saraybosna'yı, efendim Avrupa'yı konuşamıyoruz. Buna benzer. Arkadaşlar uyanık olmamız lazım. Dikkatli olmamız lazım. Düşman uyumuyor arkadaşlar. Yani biz telefona veya sosyal medyaya dalabiliriz. Efendim işte filmlere, sinemalara, dizilere dalabiliriz. Ama millet, düşman bunlarla bizi avuturken efendim neler yapıyor onu bunlar da dikkatten kaçırıyor arkadaşım. Aman dikkat olalım. Efendim birlik beraberliğimizi bozmayalım. Neyse ki başımızda bir hükümetimiz var. Milletimizin birlik beraberliği, milliyetçiliği kuvvetli. Allah yardımcımız olsun arkadaşım.